Selamlar arkadaşlar. TFT dereceli maçlarımıza devam ediyoruz. Çok güzel bir durumdayız bence şu an.
Parlak bir gelecek için.
Tekinsizimiz açık. Çarlarımız geliyor. %45 şanstan aratıp eş falan üçleyebiliriz. Elis üçleyebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Bir pozisyon bakalım mı? Şey var mı? Büyücü giden. Mesela bir anda biri daha dönmüş abi tekinsize, ben anlamadım ki. Kimdi o? Afyoncu muydu, tekinsiz miydi ya? İlginç. Evet. Adam ölmüyor lan. Allah helal olsun. Ölümsüz komp kurmuş. Kral. Ölmedi. 4 oyuncu yatıramadık aşağı. Ben rahat yeneriz diyordum ama bu dakikadan sonra. Onu da sattım ya. Okul maskotu var, gene kaybettik ya. İlginç bir durum. Bunu da başkası yendi. İlginç. Hem de çok rahat yendi. Kim yendi? Doğa Sakin. <laughs> Wukong var adamda. Hapı Yutanzi. Valla ben bir yere göre item vermeyi düşünüyorum ama şunu direkt alalım ya. Hem üzerinde durur Ashe'in, AD vurur. Vallahi Ashe'i üçlersek üçleyebilir miyim acaba? Defansif item de lazım biraz. Üçleriz ya, bir şey üçleriz bence şu an.
Kimse yayımdan kaçamaz. Böylesi bir güç.
Mesela şu an Ashe 3 diyebiliriz yani. Sakince.
Değişik seviye varsa. Okul maskotu iş yapar abi ya. Her türlü yapar. Tekinsiz zaten 3 yıldız arkadaşlar olayı. Hasar vuruyor. Güzel durumdayız bence şu an. Ön tarafımız biraz daha tank olsa bir yer taşıyacak oyunu, ben inanıyorum. Ya 7 tekinsiz olduk mu zaten? 7 tekinsiz de üçlü kuvvet oluyor biliyorsun üzerinde. Alacak gibi oldu. Yakın fight mı? Değil. Syndra da geldi mesela ilginç bir şekilde. Elise de geliyor.
Neden bu kadar gerginsin? Rahatla.
Bence işi buluruz ya. Bakalım. Geçit. 2 eş bunda. 3 eş var onda. Başka hiç kimse de yok. Eşi buluruz, onu başkasına kullanırız. Syndra'ya falan. Haydi çocuklar diyelim. Başka bir şey demeyelim. Oğlum bu adam da güçlü lan. Bu nasıl bir güç kardeşim? Alo. Bu nasıl bir güç? Ne yaptın sen? Hiçbir şeyin yok ki ya. Oğlum hiçbir şeyin yok ya. Al. Eşi düşledim anasını sattım. Hadi bakalım. Şimdi ne halt edeceksiniz diyormuş. Late'i gördük mü? 7 tekinsiz yok edeceğiz zaten de. 7 tekinsiz artı şekil değiştirme gidelim. Altımız yok. Bir dakika şimdi. Bunu koydum ya. 3 seviye alacağız. İkisi tekinsiz olacak. 3 seviye aldığımızın. Bir tane daha şekil değiştirici ekstra koyabiliriz zaten. Aynen öyle olacak. Yani 6'da 7'de onu koydum. 8'de onu koydum. 3 9 aynen. 4 şekil daha mantıklı ya. Taşıyıcımız o olacak çünkü. Abi hep defansiften vermedi ya şeye. Verse. Taşıttıracağım ona da defansiften vermedi.
<laughs> Jet Mazi. Eşim de 3 kanka. Eşim de 3 kanks. Koyarız önce ya bir tane. Allah. Oh my god. Güzel olur. Harika olur. Manazen ve Zonya. Manazen de ona ama ben onu aldım. Vallahi aldım. Yani aha. Verilir tabii ya. Verilmez mi? Sadece mesela şu statiğin yerine Rabadon falan bulursak of manyak olur ha. Üf, Wukong üçlemiş. Abi ne zaman üçledin lan? Ne zaman üçledin? Allah'ın belası, ne zaman üçledin sen Wukong'u? Abi yanlış çara gidecek. Ananı sattım bunun oyunu. Oğlum niye böyle yapıyorsunuz lan size? Arka tarafa gidiyor bir anda ya. Ya senin ananı satayım ben. Wukong'u ne zaman üçledin lan? 7 seviyesinde. Full gold'sun ya. Ne zaman üçledin kardeşim? Vallahi delirtiyorlar adamı ya. Ben daha bulsam basacağım direkt. Hadi bu oğlum. Ya artık güçlüyümdür artık ya. Hadi ya. Kırmızı güçlendirmeli arkada Ashe var 3 seviye. 3 seviye Syndra olacak. Lütfen ya. Abi herif yani manyak bir güç oldu ya.
Ne lazım bana burada? Kanosamış. Kalista güzel olacak. Kanosamış istiyorum. Diana olmaz. O üçlenme de lan. Vallahi Kanosamış istediğim için şunu almam lazım. Ona bir item Kanosamış vermemiz lazım. Syndra da 3 oldu ya. Seviye de aldık. Kalista değil. Öncü. Tamam. Şimdi 8 olup tekinsizler 9 10 yok dur. Ne oldu? Ha, aynen tamam. Hadi bakalım. Ya artık yani daha ne yapayım be kardeşim? Okul maskotu da geldi. Yani maskot da geldi. Manyak itemlerim var. Yani ben artık yenilmemem lazım. Bir yer bakalım ne yapacak da şu Wukong ne oğlum, bu Wukong'u nasıl yatıracağız ya? Haydi haydi haydi. İkincilik garanti gibi ama. 7 tekinsiz birinci. Ya birinci de olabilirsin. Ya şu Papel Queen'le oynamamam lazım. Uzun bir süre şu Papel Queen'le oynamazsam birincilik gelebilir. Defansif temim hiç yok ya. Hiç yok hiç. Şuradan bir Negatron üstüne bir tane de ona mesela Gargoyle falan yapsam dayanır abi. Ama işte bir Wukong 3 herif gitti 4 3 nokta bilmem ne de yaptı. Canı az ama yani dön ve kazan olduğu için tehlikeli. Bu adam da mesela çok çar üçlemiş ama benim çar vuruyor ya. Eiş arkadan yardırıyor. Aha. Hadi lan. Bir ulti daha aç lan. Alamadı. <laughs> Anasını sat. Abi herif yenilmiyor. Çıldıracağım. Bir de gülüyor velet ya. Abi Allah'ın malı ya. Hadi lan bir yer Nami bir gelsin de bitsin oyun. Direkt basarım 8'e. Tak tak bir koyarım.
Güzel Sterak. Kanoslamış yapamayacağız değil mi? Aa, bir dakika. Şimdi Sterak vereceğim. Bununla ne verebiliriz? Güzel soru. Allah Allah. Bu ne oğlum? He, ona item gibi. Ha. Güzel. Nami falan lazım bana da. Ben bunu falan yenmem lazım ya rahat bir şekilde. E ileri gitme oğlum, salak mısın? Sen beni yeniyordun değil mi başta? Beni yenmiştin, bir anda moralim bozulmuştu. O adam da alt F4 çek. Çekin kanka alt F4'ü. Hepiniz alt F4 çekin. Ben de bu geri zekalıyla sona kalayım. Defansif itemim hiç yok ya. Sifir. Yerden Galio çıkacak zaten garantide. Şöyle Galio'ya verelim. Kullansın. Ne kadar ult atsa kârdır. İşte acilen bulmam lazım ya. Nami'yi bulsam Nami onun yerine koyarız. Nami de iş yapacak bizim. Her türlü iş yapacak. Allah. Bu beni yenebilir ha. Yenilebiliriz. Yenildik. Yenildik. Niye yenildik? 8 geçti. 8 seviye 8 geçti. Güzel. İtemleri iyi. İyi yani.
Kadim büyü asla dinmeyecek.
Abi herif özürlü ya. Yemin ediyorum. Adam özürlü özürlü. Ben buna vereceğim de satamam onu şu an. Öbür turu veririz. Abi özürlü özürlü. Bunlar özürlü. Vay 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 vay. Jinx de üçledi. Ama itemi yok.
Bu şeyi de üçler ya. Bunu üçler mi? Üçler üçler. Oo, bu da 3. O da 3 oldu. Mordi'ye de üçleyecek. Vay anasını. Adam ne yaptı ya? Bu arada ben yeniliyorum ha. İlginç bir şekilde yeniliyor muyum? Yok, yenilmiyorum ya. İşte geldim dostum, yüzün gülsün ben. Şimdi senin ananı sattım. Ananı laciverde boyadım kanka.
Ejderha yaklaşıyor.
Haydi Briar. Haydi. Bas aşağı lan. Hadi hadi. Bak bu Wukong gene. Allah belanı. Tamam, vur onu. Jinx'i kesersin sen orada. Briar ikiledik mi oyun bitti ya. Aldık bence oyunu.
Şşş. Sabahtan beri konuşuyor lan, kafamı patlattı mal. Ha, başkalarını enliyor geri zekalı. Ulan var ya sen. Senin enayi ya. Tam bir enayi. Benim eşe saldırmaya çalışacakları eşi korumam lazım. Bu tarafa kaydırmam lazım da bu arada. Hadi bir defansif item çıksın ya artık. Daha bir yarı besleme time var ya. Timing yaparsak şimdilik yok.
Bana tek atış yeter.
Allah kanatsamış çıkarsa harika olur benim için. Çıkmadı. Lan gene arka item çıktı ya. Spell crit mi bu mu sence? Bence. Bam. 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 Aratıyoruz. Aratıyoruz be babacım. Oğlum Nasus'ları alsana geri zekalı. Onun yerine Nasus'u koyarız ya. Bende de mallık başladı ya. Bu kim? Lan bu 8 geçti. Bunu alabileceğiz mi acaba ya? Bu çok güçlü ya. Alamıyoruz abi. 8 geçti. Çok tehlikeli o herif ya. Nasıl alacağız lan bunu? Bunu alamıyoruz. Herkese ulti sallıyor. Öldürüyor bizim takımı. İçinden geçiyor. En iyi şekil değiştiriciler de mi yerde? Tamam.
Zafer ufukta.
Hala açım.
Bir yarın iki olması çok önemli. Bir yarı oradan eşe. Bu ne oğlum? Bu kalkan nereden geliyor bunun? Oyun sosu var. Ya sen elendin mi işte şu bu malı nasıl eleyeceğiz? Bu mal da onu yeniyor. Ananı sattım onun çocuğu. Çok tehlikeli maç.
Güzel. Kitle burayı. Bunu yeniyoruz. Bunu nasıl yeneceğiz? Gene mi aynı adam? Bunu bir yensem bir kere bitecek oyun. Güzel. Hadi oğlum kes onu. Kes onu. Öldür onu. Aldık tamam. Hadi geçmiş olsun. Elen elen. Allah Allah. Bu da yendi bunu. İlginç. Kilidi aç, kilidi aç. Ben yenemeyiz diye düşünüyordum. Açtık kilidi, çok iyi. Aa, eldiven almak mantıklı. Değil mi lan? Ona veririm 3 seviye çar taşır. Nasıl daha fazla olacak büyük ihtimalle. <laughs> Olmaz herhalde ya, o kadar değil. Yuh, Nasuncan daha fazla. Al bakayım. Hadi oğlum Nami falan ver la. Allah Allah. Bu mal için böyle yaptım, inşallah sıkıntı yaşamam. Böyle miyiz? Oradan Jinx vurmasın ona ya. Jinx bir döner sap yutarız arka tarafımıza da. Onun için böyle bir şey yaptım. Dönmez inşallah. Abi maçlar çok çekişmeli geçiyor ya. Hiç rahat bir maç kazanamayacağım gibi geliyor ama hayırlısı bakalım nasıl olacak. Güzel. Güzel, attın ultini. Tamam. Tamam. Bitti.
Kadim olan.
<laughs> Ama onu yeniyorlar. <laughs> Oğlum çok ilginç bir lobi ya. Kimin kimi yendiği belli değil. Yemin ediyorum kimin kimi yendiği belli değil. Aratmayacağım. Şey için. Tılsım için aratmayalım. Tılsımımız çok iyi. Bu adam böyle bu tarafa çekmiş. Herkesi. Ben de bir anda terse çekeceğim. Mal olacak şimdi. İyi izle. Ama ben gelmedim ona. Bot geldi. Bana bu geldi gene. Haydi. Kötü mü oldu? O da mı tılsım almış lan?
Hadi bir yer. Rahat aldık herhalde tabii. Bu benim botum öldü. Bu bana yeniliyor zaten. Burayı gördük.
Kadim büyü asla dinmeyecek.
Güzel. Aratmayalım, bekleyelim. Of. Çok çekişmeli bir maçtı ya. Acayip yani stres oldum. Lan şuradan bir kanat samış gelse var ya bir yara. Harika olacak ya. Değil mi? O adam bir şey üçlemeye yakın mı? Mor üçlemeye çok yakınmış. Tamam üçlesin. Sıkıntı yok Morgan.
Geldim. Burası benim diyarım.
Ne oluyor lan?
Leviathan'ın ağzı.
Alabilirdim. Ya.
Zafer ufukta.
Abi bu ne ya? İtemlere bak. Ya nereye çeksem kar da şeyim ya. İyi durumdayım bence. Jinx'e çok güzel itemler vermiş. O belki bizi bir zor duruma sokabilir. Jinx'e verdiği harika itemler. Bakacağız. Hani benim bir yer arkada hemen keserse Jinx'i çok kuvvetli çünkü. <laughs> PG. Hadi bakalım. Böyle oyunun başından beri <laughs> 3 seviye buldum. Wukong kazanacağım. Geri zekalı. Böyle eline verirler. Harika bir maçtı. Mükemmel verdi. Arkadaşlar beğeni, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.